Başlama Tekin. Mumdan başla.
Öyle gelseniz.
Mumdan başla.
Hele gelin de böyle yığılın.
Onlara da
Keşke hepiniz geçseydiniz bu tarafa.
Ya bu işler hep Cemil Hanım buradayken
Ha, zaten buradalar. Tamam, buyurun.
Sayın Müdürüm.
belki
Uzaktan e, Benim hocam.
Sayın buyurun şöyle.
Tamam. Evet. Bedir abi uzaktan da alın. Tekin abi başkan olarak herhalde sizi seçmişler. Siz de kısa konuşma yapın.
Estağfurullah. Tabii.
Sonra da konuşalım.
Ee, şimdi e, okulumuzun değerli e, hocaları e, ve milli eğitimimizin değerli mensupları, e, e, biz e, arkadaşlarımızın bir grubu olarak aslında buraya daha kalabalığız aslında. bin dokuz yüz seksen altı yılında biz e, buradan elektrik bölümünden e, mezun olduk. Çok yoğun bir e, çalışma, yani okul tempomuz vardı. E, o zaman biz e, yaklaşık bir otuz dört kişi falan mezun olduğumuzu hatırlıyoruz. İşte oradan bir altı arkadaş üniversiteye gittik. Geri kalan arkadaşların hepsi ama hepsi iş buldular. Herkes e, mutlaka bir yerde bir çalışır hale geldi. Ama okulumuzu hiçbir zaman e, unutmadık. bin dokuz yüz kırk dört yılında kurulmuş olan Erkek Sanat Okulu olarak e, kurulmuş olan bir e, okulumuz.
Evet. Evet. Meslek grupları haline geldi. Çünkü maalesef insanlar çocuklarını bu, bu tip okullara isteyerek, bilerek yönlendirmiyorlar. İnşallah meslek okulları e, eski değerine kavuşur. İşte bizim kayıt noktamız o meslek sever'i açısından. İnşallah yani böyle işte bu gibi toplantılar, bu gibi tanıtımlar buraya daha kaliteli öğrencilerin gelmesine vesile olur düşüncesindeyim.
Biz dört kardeştik. Dördümüz de bu okuldan, üçümüz elektrik bölümü mezunuyuz, birimiz elektrik elektronik bölümü mezunuyuz.
Evet. Evet, maşallah. Ne güzel.
Zamanında elektrik elektronik yoktu.
Ben son olarak şunu söyleyeyim.
Yoktu.
Ben burayı kazandığım zaman bizim ev bu yolun sonunda. Dün Tekin abi gelmişti, misafirimiz oldu. Bu yolun sonuna kadar koşmuştum. on dört yaşında bir çocuk olarak anneme müjde vermek için. Çünkü bu okul o kadar değerliydi, o kadar kıymetliydi. İnanın bizim aslına bakarsanız mesela Almanya'da ben üç sefer meslek eğitim sistemi incelemek için görev olarak gittim. Bizim onlardan hiçbir eksiğimiz yok. Bizim tek eksiğimiz tanıtım eksikliği, iyi öğrencilerin bu okullara tercih etmemesi.
İnşallah bizim bu buluşmamız, burada olmamız da gelecek olan öğrencilere bir vesile olur, bir katkımız olur, bir örnek oluruz.
İşte tabii ki amacımız o. Zaten Ahmet, Ahmet abi, Ahmet abi biz zaten Suat Hocam'la, Suat Hocam'la biz bunu konuştuk.
Ben onu çok sevinirim ha.
Dedik ki Suat Hocam dedik, bunu biz basında yer edelim ki GAMP e, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne iyi öğrenciler gelebilsin.
Tabii inşallah.
Yani orada görsünler işte aramızda kardiyoloji profesörü var, avukat var, işte efendim söyleyeyim müdürler var, öğretmenler var, çok değişik sektörlerde insanlar yetiştirmiş bir okul. Biz de çocuğumuzu buraya götürelim diye insanlarda böyle bir e, zihin uyanması yapmaya çalışıyoruz.
Bu arada tabii e, sadece biz elektrikçi olmadık.
Aramızda elektrik bölümünü bitirip Profesör Doktor Tekin Bey, bir doktorumuz daha var. İki tane doktor çıkardık sınıfımızda.
Türkiye'nin en değerli doktorları şu anda.
Ee, evet.
Beyin üzerine ve kalp üzerine.
Evet,
Evet.
Yani
Beyin üzerine olan hocam
Taner Tanrıverdi. O da bir hastalıktan dolayı
o da İstanbul'da.
Gelecekti, gelmedi.
Aziz, Aziz Tanrıverdi'nin oğlu.
Gelemedi.
O da Kars'ın yani yerli şeyinden.
biliyorum. Onu da ben sanki metalci gibi biliyorum.
Yok
Yok, yok.
Yok, elektrik
yok yok.
O da bizim sınıf.
mühendisi. Elektrik mühendisi.
Benim sıra arkadaşım yani.
Evet.
Aramızda avukatımız, aramızda e, başka, ben de öğretmenim, ona keza meslektaşız.
Bu arada hocamın e, abisi, o da profesör.
Elektrik bölümü öğretmeniyim.
Söylemese o da benim öğrencim.
Çok güzel, çok güzel.
Ne güzel.
Yani e, arkadaşlarla gurur duyuyoruz. Çok farklı sektörlerde, çok farklı e, yerlere geldik, öyle söyleyeyim.
Allah şükür.
E, teşekkür ediyoruz bu arada sizlere de.
Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Şube müdürüme de teşekkür ediyorum.
Bir şey daha arz edeyim.
Sağ olun.
Yani bizim e, girdiğimiz dönemdeki meslek lisesi verdiği eğitim lise düzeyinde değildi. Bana göre üniversite eğitimi aldık. Yani bizim olduğumuz dönemde yani sizin gibi öğretmenler de çok kaliteliydiler.
Evet.
Öğrencileriyle de birebir ilgilenen hepsi öyleydi. Yani Raif Hoca öyleydi, Salih Babur öyleydi, Uğur Hoca öyleydi. Çok kaliteli bir eğitim aldık yani.
Hocam bir de bir de şey var yani bizim bizim başarılı olmamız çok normal.
İnşallah bundan sonra da meslek liselerine hep ağırlık verilir yani.
Sınavla girdik biz buraya.
Yani hepimiz sınavla girdik buraya. Yani
Sizde İsmail Hoca yoktu herhalde, değil mi?
Var İsmail Yasavur.
Var.
Yok, İsmail doğru.
Yok. Doğru var.
Yok.
Sonra geldi.
Sonradan geldi.
Mehmet Tosun vardı.
Evet.
Mehmet Tosun var.
Uğur Ceylan var.
Raif Ceylan, Raif Ceylan, Salih Babur vardı.
Uğur var.
Uğur Çelik.
Şey vardı ya, arkadaşlar İsmail vardı, İsmail Yasavur vardı.
Uğur Çelenk, evet.
İsmail Yasar vardı.
Tesadüf, aradan yıllar geçti. yirmi beş otuz sene sonra bir gün e, mobilya dekorasyon bölümüne gittim. O şeyi, onun bölümü mobilyaydı. Mobilya dekorasyondu.
Evet.
Mobilya dekorasyon bölümünde ziyarete gittim. Baktım ya tipik hareketlerle birisi biraz seyrettim. Ya bunu bir yerden hatırlıyorum ben, ha, nereden? Adam çok tipik hareketleri vardı hocam. Sonra çıkardım ben. Hocam dedim, siz Kars'ta görev yaptınız mı? Yaptım dedi. seksenli yıllarda evet dedi. Ve e, bir müddet sonra o beni çıkardı. Sen dedi, evet Uğur, Uğur'sun sen dedi bana.
Güzel.
Yani e, ve elini öptüm. Çok mutlu oldum. Aynı okulda aşağı yukarı bir beş yıl falan beraber çalıştık. Daha sonra rahmetli oldu tabii. Evet. E, hocamız da evet.
Evet, değerli e, Hazirun, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ben de Ali Cengiz Birdağ, Uğur Bey'in küçüğüyüm.
Öğrendik.
Burada Atatürk Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde müdürlük yapıyorum. Ben de elektrik öğretmeniyim. Sizleri aramızda görmekten çok gurur duyduk. İşte çok değerli hocalarımız, akademisyenlerimiz, avukatımız, işte efendim farklı meslek gruplarından İnsanlar yetiştirmiş bir dönemin mensupları olarak biz de sizi kendi içinizde birisi olarak kabul etmenizi isteriz. Çünkü biz de sizden bir iki dönem sonra bu okuldan mezun olduk. Evet, çok köklü ve eski bir okul. Meslek eğitimde de bir farkındalık oluşturmak. Yani zamanında bu okullar çok değerli kişileri mezun ettiler. Bu kişiler Türkiye'nin dört bir tarafında çok önemli görevler aldılar. Tekrardan meslek liseleri bu başarıyı, bu ivmeyi kazanabilir mi diye bir farkındalık oluşturalım dedik. Yani burada bulunmanız bize kıvanç verdi. Ee, şu anda meslek liseleri Türkiye genelinde otuz dört alan yüz seksen dört dalda eğitim veriyor. Sizden sonra burada yeni meslek liseleri açıldı. Haydar Aliye Meslek Teknik açıldı. Orada da biz bir süre görev aldık, kurucu olarak yer aldık. Ee, Sarıkamış'ta meslek liselerimiz açıldı. Kağızman'da sizin döneminizde de vardı bir meslek lisemiz. Ee, ancak burası e, meslek liseleri içerisinde bizim kız meslek lisesiyle birlikte en eski e, meslek, en köklü meslek eğitim veren okul ve daha öncesinde de burada aynı zamanda ortaokul bölümünde de meslek eğitim e, veriliyordu burada çok eski yıllarda. Ve ben o yıllarda mezun olmuş e, birisiyle tanıştım. E, öğrencilere, bizim öğrencilerimize Pisagor teoremini soruyor ve bu adam yetmiş beş yaşında. İsmail amca nereden biliyorsun sen Pisagor, Pisagor teoremini diye sorduğum zaman biz ortaokulda gördük. Bizi ortaokulda, biz sanat okulunun ortaokul bölümündeydik demişti. Ben bir sefer daha okulumla gurur duymuştum. Evet, bu okul çok köklü bir okul. Bu okul çok büyük insanlar yetiştirmişti. Aramızda Allah'a şükür sizler de çok güzel yerlerdesiniz. Bizim için gurur kaynağısınız her biriniz. Buraya kadar geldiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben çok mutlu oldum abim bana anlatınca böyle bir planımız var diye. İşte sağ olsun değerli şube müdürümüzü de e, davet ettik. E, şefiyle birlikte, meslek eğitimi şefi Taceddin Bey ile beraber kalktı buraya kadar geldiler sizleri onur etmek adına. E, hepinize hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum.
Üzülerek ifade ediyorum, belki de son pastamızı keseceğiz burada. Yerin değişmesi gibi bir şey söz konusu. Ee, artık benim müdürlüğümün de bir yılı kaldı nasip olursa. Herhalde benim müdürlüğümle beraber burası da e, bitmiş olacak.
Hayırlısı olsun.
Yeni binanız hazır mı hocam?
Başka bir okulda, başka bir binada daha doğrusu inşallah devam edeceğiz.
Ee, öncelikle bize bu organizasyonu yapan arkadaşlara başta Tekin, e, sanırım Cemil'in de çok katkısı oldu.
Cengiz Bey.
Uğur'un ve e, Cengiz Bey'in, okul müdürümüzün e, hepsine emeklerinden dolayı teşekkür ederim.
Suat Hocam. Evet, Suat hocamızın, evet.
Bir şey hatırlatmak istiyorum. Sanırım hocam onu atladı. Biz altı tane üniversite mezunu olmadık. Sınıfımızın sanırım yüzde ellisinin üzerinde. Yani yirmi civarında üniversiteye giriş var.
Evet, yüzde Evet, evet.
Evet. Evet. İlk yıl kazananlar ifade
Ee, çok enteresan bir yıldı.
İlk, ilk laflar, evet.
Aslında biz son sınıfa gelinceye kadar birçoğumuzun üniversite hayali yoktu.
Evet.
İçlerinde ben de dahil. Ee, o son sınıfta bir şey başladı içimizde. Böyle hareket başladı, bir yoğunluk, herkes işte derslerde soru çözüyor vesaire.
Ders çalışıyor.
Ee, Dershane şansımız da yoktu. Yoktu o dönemde Kars'ta. Gelinen noktada belki de bilemiyorum ama bu okulun e, tarihsel gelişiminde üniversiteye en çok mezun sokan sınıfı biziz diye düşünüyorum.
Eğitim
O bilmiyorum var mı o şeyde de.
Hocam bizi gömmeyin.
Hocam bilir. Estağfurullah. Şey olarak o günkü şartlarda dershane yok. Onu şey yapıyorum. Yani kaynak da çok
Evet, çok kalite, kaliteli bir eğitimi vardı.
Değil mi? Yani
üniversite düzeyinde
iyi bir şey başladı. Böyle bir hareket, bir istek son sınıfa gelince o değil mi arkadaşlar? Yanlış mı?
Sınavla girilen bir bölümdü sonuçta.
Evet. Ee, neticede yine tekrarlıyorum. Tekin arkadaşımıza başta olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan son derece e, mutlu oldum. Kavuşmamız çok güzel. İnşallah devamı
İnşallah ellinci yılda göreceğiz.
Yine görüşürüz.
İnşallah.
Hep birlikte sağlıkla, sıhhatle teşekkür ederim.
Evet, bu arada, bu arada arkadaşlar
Sizleri burada görmekten gerçekten çok mutluyum. Birincisi eski mezunlarımızsınız. Hepiniz yeri yurdu olan, hatırı sayılır yerlere gelmiş olan insanlarsınız. Ee, ikincisi de e, biraz orada egoistlik hocam. Ben de elektrik öğretmeniyim, elektrikçiyim. Dolayısıyla biraz sanki yakınlık hissediyorum. Ee, hakikaten e, beyefendinin buyurduğu gibi e, bizim yaptığımız araştırmada Kars piyasasının inanın yüzde sekseninden fazlasını biz çeviriyoruz. Ee, sanayiye gidin, her e, dükkanda ya sahibi, ya kalfası, ya ustası, ya çırağı bizim elemanımız. Bir iş yerine e, soruşturduk, baktık, yine istatistiğimiz olsun diye yaklaşık iki yüz tane çalışanın yüz seksen altı tanesi bizden. E, gurur verici bir olay.
Evet.
Bizim e, mezunumuz sadece kendi mesleğini icra etmiyor. E, değerli abilerim diyeyim, e, kardeşlerim diyeyim. E, hangi işe el atarlarsa atsınlar hakikaten başarılı oluyorlar.